Çin hükümeti medyası China News Network tarafından bir Kasım'da yayınlanan bir rapora göre Uygur Özerk Bölgesi yani Doğu Türkistan'dan Çin illerine yapılan kömür transferleri ölçek ve hız olarak arttı. Ayrıca Eylül iki bin yirmi ikiye kadar Doğu Türkistan'dan Çin'e sevk edilen kömür elli beş milyon tonu aştı. Bu dönemde Doğu Türkistan'daki kömür madenciliği miktarı yüzde otuz beş artarak Çin'in en büyük ikinci madenciliği oldu. Rapor bunu Uygur bölgesinde ilerleme olarak nitelendirirken Rusya-Ukrayna savaşının başlamasından sonra ortaya çıkan küresel enerji kıtlığıyla başa çıkmak için önlemlerden biri olduğunu da iddia etti. Uygur Araştırma Merkezi Müdürü Abdülhakim İdris, Hindistan'da Hintli bazı parlamento üyeleri, üniversite hocaları, öğrencileri ve bazı araştırma merkezleri başkanlarıyla bir araya geldi ve ayrıca önde gelen Hint medyalarına röportajlar verdi. Ekim ayının sonunda Hindistan'da bir hafta ziyaretlerde bulunan Abdülhakim İdris, çeşitli araştırma merkezleri yetkilileriyle yaptığı röportajda onlarla Doğu Türkistan sorununu, Uygur soykırımını, Çin'in Doğu Türkistan'daki baskılarını, Çin'in yayılmacılığını ve Hindistan'a getireceği tehlikeyi konuştu. Çeşitli araştırma merkezleri başkanları bu konuların önemini vurgulayarak ilgili konularda derinlemesine araştırma yapmak için işbirliği yapmaya istekli olduklarını ifade etti. yirmi sekiz Ekim'de Hollandalı yetkililerin Amsterdam ve Rotterdam'da kurulan iki sözde Çin polis servis noktasını soruşturmaya başladıklarını açıklamasının ardından Almanya, İrlanda, İsveç ve Kanada hükümetleri de ülkelerindeki Çin polis noktalarını acilen soruşturmaya başladı. Çin'in diğer ülkelerde yasa dışı polis merkezleri kurması batılı ülkelerin öfkesini uyandırdı. Bu aynı zamanda egemenlik ihlali olarak da nitelendirildi. Çin'de imalat sektöründeki ekonomik etkinliğin Ağustos ve Eylül aylarının ardından Ekim'de de daralma eğilimini sürdürdüğü bildirildi. Ekonomi ve Finans Haberleri Servisi'nin genel imalat satın alma yöneticileri endeksi Ekim'de önceki aya göre bir virgül bir puan artışla kırk dokuz virgül ikiye çıktı. Endeks geçen aya göre artış kaydetse de son iki aydaki daralma eğilimi Ekim'de de sürdü. Almanya Dışişleri Bakanı dört Kasım'da Çin Halk Cumhuriyeti'ni ziyaret edecek Başbakan Scholz'dan burada ülkesinin yeni Çin politikasına vurgu yapmasını istedi. Bakan, Özbekistan'ın başkenti Taşkent'te yaptığı açıklamada Scholz'un Çin'i ziyaret etme kararını kendisinin verdiğini belirterek Scholz'dan Xi Jinping'e Alman hükümetinin mesajlarını iletmesini beklediğini ifade etti. Dışişleri Bakanı, Çin'deki siyasi sistemin son yıllarda büyük ölçüde değiştiğini, bundan dolayı Almanya'nın Çin politikasının da değişmesi gerektiğini vurguladı. Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti Devlet Güvenlik Servisi kaldırılarak yerine Azerbaycan Devlet Güvenlik Servisi Nahçıvan Genel Müdürlüğü kuruldu. Böylece Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti Milli Meclisi Başkanı'na bağlı olan Güvenlik Servisi doğrudan Bakü'deki merkezi yönetime bağlanmış oldu.